Hoş geldiniz. Hangi rüzgar attı sizi buraya Fikret Bey?
Kuşadası'ndan esen bir rüzgar Günsel Hanım.
Ah, Kuşadası mı? E, babaanneniz nasıl?
Artık yaşamıyor.
Başınız sağ olsun. Çok üzüldüm. Babaannenizle bir anda sevmiştik birbirimizi.
Bir anlık sevgiler çabuk unutuluyor Günsel Hanım. Babaannem bu paketin size verilmesini vasiyet etmiş. Ben de rahmetlinin vasiyetini yerine getirdim.
Yaşadığım müddetçe hayatımın en değerli hatırası olarak kalacak bende.
İyi rol yapıyorsunuz, tebrik ederim.
Anlayamadım.
Paraya delice tapan ve duygularını bu uğurda satan siz değil misiniz? Hele bir hafızanızı yoklayın. Belki geçmişteki günleri, verdiğiniz sözleri hatırlarsınız. Yarın tam bir yıl oluyor. Altı Ocak Çarşamba günü saat on ikide Hilton'da bir randevunuz vardı. Hatırlayamadınız mı Günsel Hanım?
Hayır.
Haklısınız. Para her şeyi unutturur insana. Ama zamanında bana aşktan, mutluluktan, duygularınızdan bahsetmiştiniz. Etmiştiniz de size inanmıştım.
Lütfen beni yalnız bırakır mısınız?
Sizi yalnız bırakmak mı? Siz zaten yalnızsınız. Milyoner kocanız ve binlerce hayranınız ortasında yapayalnız kalmaya mahkum olmuşsunuz bir kere. Bunun için de size acıyorum.
Acımak mı? Buna hakkınız yok. Kimse acıyamaz bana.
Öyle mi? Karşındaki aynaya iyi bak. Bak bakalım göz bebeklerinde Kuşadası var mı? Masmavi bir gök, dalgalar, güneş var mı? Bunlar olmadan sen nasıl mutlu olabilirsin?
Defol git! Git! Git buradan!
Gidiyorum. Ama bil ki senden nefret ediyorum. Bu nefret ömrüm boyunca sürecek.
Geç kaldın dostum. Biraz evvel eserini sakat bir kadına sattım. Ayakları tutmayan sakat bir kadına. Sakat bir kadına.
Hala ne duruyorsun? Git buradan!
Fikret değil miydi? Gitti mi? Bir daha dönmeyecek mi? Neden bıraktın kızım onu? Niçin her şeyi anlatmadın?
Bana acımasını istemiyorum. Merhamet doğarken aşk ölür. Bizim aşkımız yaşamalı, ölmemeli. Yarın kaderin bana esirgediği o mutluluğu tek başıma kutlayacağım. Geçmiş yılın o mukaddes gününü hiç değilse hayal ederek yaşamalıyım. Anneciğim, senden bunu rica ediyorum. Yarın beni lütfen oraya götür.